Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bugün Tekfen Holding şirketi ve hissesi ile ilgili genel değerlendirmede bulunacağız. Şirketin faaliyet alanları, projeleri, finansal verileri, grafikler üzerinde hisse fiyatı ile ilgili geçmiş ve güncel dönem karşılaştırmaları ve bağlı ortaklıklarıyla finansal yatırımları ile ilgili değerlendirmede bulunacağız. Hissenin şu anda güncel fiyatı on dört yirmi, son kapanış fiyatı. Bu şu an için fırsat mı, avantaj mı, dezavantaj mı, buna bakmaya çalışacağız. Tekfen İnşaat ve Tesisat A Ş ile başlayalım. Mühendislik, tedarik ve inşaat E P C bazlı projeleri gerçekleştirme konusunda geniş bir deneyim ve yetkinliğe sahip Tekfen İnşaat. Projeler için gereken özel çelik donanım ve borulama imalatını kendi bünyesindeki Ceyhan Çelik Yapı İmalat Fabrikası ile Azerbaycan'da Hazar Denizi kıyısında yer alan Bayıl Çelik İmalat Tesisi ve Kazakistan'daki Atrayu Boru Spul İmalat Tesisinde yapmaktadır. Yine Tekfen Mühendislik A Ş anahtar teslim projeleri yapıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan Tekfen Mühendislik bugüne kadar yurt içi ve yurt dışında birçok projeyi teslim etti ve devam eden projeleri mevcut. beş yüz kişiyi aşan kadrosu var. Yine rafineri, petrokimya tesisleri, terminaller, fosil yakıt, gaz ve yenilenebilir enerji santral projeleriyle otoyol, raylı sistemler ve büyük açıklıklı köprüler gibi uzmanlık gerektiren altyapı projelerinin mühendislik hizmetlerini verebiliyor Tekfen Mühendislik. Şirket özellikle endüstriyel tesis ve altyapı alanlarında grup dışı projelere de hizmet sunmaktadır. İmalat ve mühendislik alanında faaliyetleri var. Tekfen İmalat özellikle petrol, petrokimya ve kimya endüstrileri ile gaz, demir çelik tesisleri ve kuvvet santralleri gibi endüstriyel tesislerin ihtiyaç duyulduğu depolama ve proses ekipmanlarının uluslararası standartlarda mühendislik, imalat ve montaj hizmetlerini gerçekleştirmek üzere bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulmuş. Şirket faaliyetlerini Derince'deki on dokuz bin iki yüz elli metrekare kapalı alana sahip fabrikasında sürdürmektedir, diyor Tekfen İmalat ve Mühendislik A Ş. Yine uluslararası standartlarda mühendislik, imalat ve montaj hizmetleri veren şirket silindirik ve küresel depolama tankları, basınçlı kaplar, proses kolonları, re-, reaktörler, ısı eşanjörleri, atık ısı geri kazanım kazanları, basınçlı boru devreleri ve ağır çelik konstrüksiyon üretimi ile müşterilerine hizmet sunmakta. Tekfen grubu dışında uluslararası müteahhitlik firmaları, rafineriler, petrokimya, kimya ve gübre tesisleriyle L P G depolama ve dağıtımı konusunda faaliyet gösteren yerli ve yabancı şirketlerde Tekfen İmalat'ın müşterileri arasında. Yurt dışı şirket ve iştirakleri var. Tekfen Taahhüt Grubu çatısı altında yer alan H M B, tedarik ve tedarik finansmanı konusunda uzmanlaşmış bir şirket, Almanya'da faaliyet gösteriyor. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR ile Tekfen İnşaat Ortaklığı'nda bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan Asfen, bugüne kadar Azerbaycan ve Gürcistan'da petrol ve gaz tesisleri yapım ve inşası alanda birçok önemli projeye imza atarak çok uluslu şirketlerin bölgedeki en güvenilir çözüm ortaklarından biri olmuştur diyor. Kazakistan'da iki bin iki yılında kurulan GATE, iki bin on sekiz yılından bu yana yüzde yüz Tekfen Taahhüt Grubu şirketi olarak yoluna devam etmekte olup, projelendirme, inşaat ve montaj işlerinde bugüne kadar birçok önemli projeyi başarıyla hayata geçirmiştir. Ekranda da projelerin resimlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kapsamlı büyük projelere imza atmış, yeni projeleri alabilme ihtimali olan, girişimleri olan, mevcut projelerinde girişimlere başlamak üzere olduğu yine yatırımları bulunan bir şirket Tekfen Holding. Şimdi finansal e, bilgilerine bakalım kısaca. Şöyle şirketten yapılan açıklamaya göre Tekfen grubun iki bin on dokuz finansal sonuçlarına ilişkin açıklamada iki bin on dokuzda önceki yıla, yıla kıyasla grubun konsolide bazda cirosu yüzde yirmi artarak on dört milyar altı yüz üç milyon lira. Faiz, vergi, amortisman öncesi karı, FAVÖK yani yüzde yirmi sekiz yükselerek bir milyar dokuz yüz yirmi bir milyon lira oldu. Bu dönemde grubun net karı bir milyar dört yüz on beş milyon lira düzeyinde gerçekleşirken aktif büyüklüğü on iki milyar altı yüz altmış üç milyon liraya, öz kaynakları da beş milyar dört yüz doksan yedi milyon liraya ulaştı. Gördüğünüz gibi dev bir şirket görünümünde Tekfen. Bu tip, e, bu şekilde güçlü şirketlere, güçlü şirketler hakkında bilgi edinmek gerekiyor. Tekfen ile ilgili tabi, e, tüm detaylara inmeye kalkarsak burada bir iki saatlik bir video ihtiyacı olur. Onun için kısaca on dakikada kısaca tanıtıp kimseyi sıkmadan bilgi sahibi yapalım. Tekfen İmalat'ın İngiltere ve Fransa'da iki rafineri için aldığı siparişler ulaşabileceği pazarların sınırlarını ve bu alandaki yeterliliğini gö- yeterlilik seviyesini göstermesi açısından memnuniyet verici. Tekfen Mühendislik olarak dünyanın en uzun açıklıklı asma köprüsü olan Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün müşavirlik ve kontrollük hizmetlerini de devam ettirmekte Tekfen İmalat.
Yine ekranda projelerin fotoğraflarını görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere taahhüt ve inşaat grubu ile ilgili mühendislik alanıyla alakalı birçok e, proje mevcut. Grubun iştiraklerinin mali performansları Tekfen adını küresel bir marka haline getiren taahhüt grubu iki bin on dokuzda on milyar beş yüz otuz dokuz milyon ciro ve dokuz yüz seksen dört milyon lira net kar elde etmiş. Taahhüt grubunun amiral gemisi Tekfen İnşaat iki bin on dokuz sonu itibariyle elindeki aktif iş stoğu bir milyar yedi yüz on beş milyon dolar seviyesinde. Bakın, aktif iş stoğu bir milyar yedi yüz on beş milyon dolar seviyesinde. Şirketin faaliyetlerini Azerbaycan, Gürcistan, Irak, Katar, Kazakistan, Suudi Arabistan, Rusya ve Türkiye'de çok sayıda projede sürdürmektedir diyor Tekfen yetkilileri. Yine birkaç proje resimlerini yine görüyorsunuz ekranda. Bir de tarım grubu var Tekfen'in. Tekfen grubunun ikinci en büyük faaliyet alanını temsil eden tarımsal sanayi grubunda iki bin on dokuzu üç milyar dokuz yüz seksen üç milyon lira ciro ve üç yüz seksen altı milyon lira net kar yaratarak tamamladığını aktardı diyor. Yine tarımsal faaliyetlerle ilgili resimlerini buraya koydum. Şirketin kendi sitesinde yer alan bilgilere göre satış gelirleri açık renkli olanlar bir önceki yıla, koyu renkli olanlar bir sonraki yıla ait arkadaşlar. Satış gelirleri bir önceki yılda iki bin on sekizde örneğin on iki milyar yüz kırk yedi milyondan on dört milyar altı yüz üç milyon liraya yükselmiş. Görüldüğü üzere. Yine net dönem karı bir, bir milyar dört yüz iki milyondan bir milyar dört yüz on beş milyona net dönem karı bu. Faiz, amortisman, vergi e, sonrası net karı bir milyar dört yüz on beş milyon liraya ulaşmış. Bunları biraz önce zaten e, söylemiştim, açıklamıştım. Bu da tablo olarak önümüzde. F K oranı üç yetmiş, piyasa de-, de-, değerinin defter değerine oranı sıfır doksan yedi, piyasa değeri beş milyar iki yüz elli dört milyon lira. Öz, e, düzeltiyorum, sermayesi üç yüz yetmiş milyon lira. Öz sermayesi beş milyar dört yüz yirmi sekiz milyon altı yüz seksen bin lira. Defter değeri on dört altmış yedi. Fiili dolaşım oranı yüzde elli virgül yetmiş bir. Piyasadaki ve fiili dolaşımdaki senet sayısı, hisse sayısı aynı yüz seksen yedi milyon altı yüz yirmi yedi bin adet.
Yine biraz önce bahsetmiştik. Son dönem karı iki bin on dokuz yılına ait bir milyar dört yüz yirmi milyon yedi yüz elli bin lira net karı mevcut Tekfen'in. Grafikler üzerinden bakalım. Şu anda güncel fiyatı on dört yirmi demiştik. Cuma günü on yedi Nisan Cuma günü kapanışı itibariyle on dört yirmi seviyesinde. Buradan bakıyoruz. Peki geçmiş dönemde en yüksek gördüğü nokta neresiydi Tekfen'in? Şu beş yıllık, bir yıllık grafiğine baktığımızda en son yirmi yedi yirmiyi on sekiz Haziran iki bin on dokuzda yaklaşık on ay kadar önce yirmi yedi yirmi seviyelerini görmüş olan bir hisse Tekfen hissesi şu an için on dört yirmide. Peki son yakın dönemde gördüğü en yüksek rakam neydi? yirmi kırk sekiz. O da on dört Ocak iki bin yirmide iki ay, üç ay öncesine kadar yirmi kırk sekiz seviyelerini görmüştü Tekfen. Aşağı yönlü bir hareket mevcut durumdan kaynaklı, iş ilişkilerinin yurt dışı kaynaklı olup büyük potansiyele sahip olan şirketler biraz daha fazla etkilenmiş oldular bu durumdan. Bunların toparlanması halinde nerelere gelebileceğini bunları görmek açısından e, buraya koydum. yirmi kırk sekiz on dört Ocak'ta gördüğü rakam. Peki bu dönemde en düşük rakam neymiş? on bir altmış beş seviyelerini görmüş. yirmi üç Mart pazartesi günü on bir altmış beş. yirmi üç Mart tarihi arkadaşlar diğer şirketler ile ilgili de zaten verdiğimde en düşük seviyelerini yirmi üç Mart tarihinde gördüğünü hepsinin görüyoruz. Bu da Tekfen için on bir altmış beş seviyelerine denk gelmiş. Tekfen'in yirmi üç Mart'tan on yedi Nisan Cuma günü bu son işlem günü kapanışına kadar toparlandığı miktar ise on bir altmış beşten on dört yirmi seviyesine kadar yaklaşık yüzde yirmi ikiye yakın, yüzde yirmi birin üzerinde bir e, toparlanma meydana getirmiş Tekfen'in hisseleri. Bir de son olarak ekranda, bu da bize bir fikir edinmesi açısından bunu e, buraya koydum arkadaşlar. Şöyle göz gezdirebilirsiniz. Bakıldığı üzere Tekfen'in bağlı ortaklıkları, finansal duran varlıklar, finansal yatırımlar alanında Tekfen Endüstri Ticaret A Ş, Tekfen İnternasyonel Finans, yine baktığımızda Tekfen dışında şöyle göze çarpan Florya Gayrimenkul Yatırım İnşaat, Tekfen dışında bakıyoruz Toros Tekfen grubunda yine Gama Tekfen, Doğuş Tekfen A D ortaklığı var.
Tarım alanında ortaklıkları, yatırımları var. Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda az da olsa bir ortaklığı mevcut. Akçansa Çimento Sanayi'nde yine az miktarda. Turcaş Petrol'de aynı şekilde az miktarda. Birçoğunda yüzde yüz ve yüzde yüze yakın oranlarda payları mevcut Tekfen'in. Şöyle ekranda geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok bağlı ortaklığı da mevcut. Değerli arkadaşlar, Tekfen ile ilgili şu an için hızlı bir şekilde kısaca bilgi vermeye çalıştım. Mevcut yeri on dört yirmi. Bu sebeple daha önceki gördüğü yerler yirmi ve yirmi yedi seviyeleri potansiyel açısından mevcut şartları yakaladığında yukarı yönlü gitme ihtimali, potansiyeli olabileceğini düşündüğüm bir şirket. Ama tabii bu yatırım tavsiyesi olarak değil, değerlendirilmesi gereken şirketlerden bir tanesi olarak görüyorum. Yine de e, tüm yönleriyle inceleyerek karar herkesin kendisine aittir. Herkese bereketli bol kazançlar diliyorum. Hayırlı günler.